Senden ricam var Simge. Lütfen Icardi'ye cevap ver. Şampiyonluk kutlamasında da aşkın olayımı ikinizden dinlemek istiyoruz.
Bir arkadaşım ne yapmış biliyor musunuz? Benim o Instagram'daki videom üzerinden Real Madrid'in kazandığını rüyamda gördüm deyince gerçekten Real Madrid'e oynamış. Ben aslında diyorum ki tam tersi çıkacak, bak City alacak diyorum.
Eyvah.
Kaybetmiş.
dört bin abi bana verseydi bir hafta sonra on bin yapmıştım. <laughs>
Direkt cash. Biri diyor hani Icardi'nin hareketi yap diyor. Yapmıyor, ben diyor böyleyim falan diyor da Ronaldo secde yatmış.
Şey bak.
Sen hani şunu mu yapmayacaksın yani? <laughs> Hadi oradan Simge.
Yani Müslüman olsaydı bunu duyururduk herhalde diye düşünüyorum ben koca Ronaldo.
Niye? Belki yavaş yavaş oluyor.
Yavaş yavaş Müslüman olmak ne? Öyle bir, öyle bir şey mi var yani? Ben aslında Real Madrid'de idari kadroda görmek isterim Ronaldo'yu. Yani futbolcudan ziyade.
Sportcell'den oradan buradanın yeni bölümünden hepinize güzel bir gün diliyorum. Oğuzhan Tuylu ve Alper Akgül'le birlikteyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Yine böyle birazcık spor magazini aslında e, yapacağız. Hani daha çok Avrupa'dan konuşacağız. Üç tane konumuz var bugün.
Hı hı.
Böyle hızlı hızlı hemen bir geçelim. E, komik de e, konular da var. Şimdi e, komik olandan başlayalım. Yani bence komik.
Tamam.
Bilmiyorum, belki siz gülmezsiniz <laughs> ama bence komik. E, şimdi biliyorsunuz Inter City final oynayacak İstanbul'da. E, Şampiyonlar Ligi'nde. E, Inter taraftarı, bir Inter taraftarı stoper, stoper Acerbi'nin e, arabasını durduruyor ve ona bir balık ağı hediye ediyor. Ne için? Haaland'ı durdurması için.
Ho un regalo per te per la finale, se ti posso dire, per Haaland. Tieni un portafortuna. Acchiappalo! <laughs> Prendilo!
Bunu bir değerlendirelim. Bu arada sizler de yorumlarınızı mutlaka videonun altına yazın. Onların hepsini tek tek okuyorum bu arada ben. Ee, ne dersiniz, nasıl sizce? Durdurabilir mi balık ağı?
Yani balık ağı değil, koca gemiyi de getirsen Haaland'da pek çare olacağını düşünmüyorum ben ya.
Ne? <laughs>
Bambaşka bir topçu. Yani tabii e, güzel bir...
İşin esprisi.
Yani işin esprisi güzel de olmuş yani komik de olmuş baya. Ama yani gerçekten çok zor maç ya. Çok zor maç derken Inter'ler için çok zor maç. Bence City için zor maç değil.
Hı hı.
Ben City'nin rahat bir şekilde kupayı <laughs> alacağını düşünüyorum zaten. Özellikle Haaland faktörü bayağı etkili olacaktır. Acerbi'ye de şimdiden Allah sabırlık <laughs> versin diyeyim ne diyeyim yani.
Ya, o videoyu izledim ben de, cidden komik bir video olmuş. Ama bence oradaki Inter taraflar, taraftarının verdiği şey bence yanlış geldi bana. Ee, çünkü son zamanlarda Haaland, e, Haaland yok.
Direkt demoralize gibi bir şey olacak.
Haaland farklı bir açıdan bakacağım. Ee, son zamanlarda Haaland farklı bir konudan gündeme gelmişti. Ben açıkçası bir gaz maskesi beklerdim orada Haaland'a verilmesi açısından. Hani çünkü Haaland, e, hani Goretzka'nın açıklaması var.
<laughs> Hatırladım.
Yani Haaland sürekli oyun içinde e, yerleniyormuş yani. Bu da karşı stoperi çok zor durumda bırakıyormuş. Bundan dolayı da e, Acerbi'ye bir gaz maskesi verilse daha komik olabilirmiş, daha fazla gündeme gelebilirmiş diye düşünüyorum ben.
Evet. Doğru.
Oradaki balık ağı yanlış. Haaland öyle tutamazsınız.
Adam adam çiğ ciğer yiyor abi. Çiğ et yiyor.
Çiğ et yiyor. Yani Haaland'ın inanılmaz bir e, fizikseli var, inanılmaz bir yapısı var.
<laughs>
Hani ilk çıktığı zaman e, besin antrenörünün ettiği laf yani Haaland'ı doyuramıyoruz diyordu.
Yani inanılmaz bir şey adam o adam yani. Ondan dolayı ben golünü de bekliyorum Şampiyonlar Ligi finalinde Haaland'ın. İlk Şampiyonlar Ligi finali olacak.
Hepimiz bekliyoruz.
Evet.
Evet, golünü bekliyorum. Kupayı da almasını istiyorum açıkçası ben Haaland'ın kaldırmasını.
Ben de istiyorum ya.
Değil mi?
City'nin almasını ben de istiyorum.
Ben de yani,
Her sene böyle e, sonuna kadar geliyor geliyor. Belli bir yerden sonrasına gelemiyor.
yani güzel taçlandırır. Yani,
Haaland için özellikle iyi olur.
yani bence de ya Haaland.
Yani Haaland'ın bir de e, Şampiyonlar Ligi finalinde böyle hat-trick tarzı e, bir şeyi.
Öyle bir şey, evet öyle. Ö- ö- ö-
Hat-trick.
Gerçi Guardiola oyundan alır ya şey der.
<laughs> Sen de Inter'i iyice
Evet oyunda.
Guardiola oyundan alır şey der yani daha yaşın erken e, şimdiden rekor e, şimdiden rekor kırma.
Aynen sen bir dur bakayım.
İki tane gol atar hemen çıkar kardeşim gel Alvarez'i mi koyuyor kimi koyuyorsan.
İleride kendini nasıl tatmin edeceksinler?
Aynen öyle. O da yanlış abi.
<laughs>
Bırak adam atabiliyorsa yedi tane atsın sekiz tane atsın.
Değil mi abi? Adam kırsın şeyi.
Yani bence ben ben hoca olsam hiç demem yani Haaland işte beş tane gol
Bence de.
Hı hı.
atmış altıncıyı atmasın yirmi iki yaşında hemen rekoru kırmasın.
Haklısın.
Kırsın abi niye kırmasın ya?
Bakalım kim alacak? Sizce kim alacak? Sizce kim kazanacak? Videonun altına yazın bakalım. Ee, daha var çünkü finale. Öncesinde bir değerlendiririz genel olarak ne düşünüyorlar diye.
Tabii daha var.
Ya muhtemelen herkes City diyordur da.
Yani Real bakmak gerekirse City e,
Evet.
Ya tek maç olayından bu Inter'i tutan, destekleyen taraf da var tabii de.
demesi lazım. Evet.
Ee, he?
Bence Inter bu yara, e, buraya kadar da bayağı iyi geldi. Yani işte Milan'ı susuz sabunsuz tabiri caizse geçmesi.
Evet. Evet. E ben o Inter Milan maçını izlediğimde arkadaşlarımız izliyorduk. Ha dedik ki bu Milan buraya nasıl geldi ya dedik. Yani sahada yoktu ya Milan. Sahadan silindi o Inter maçında bitti yani.
Milan'ın son dönem İtalya Ligi'nde de oynadığı maçlar belli yani.
Hani
Ki keza Inter de öyleydi aslında.
evet. Evet ama Inter'in sonra o form durumu.
Inter de kötü sonuçlar aldı. Sonra son yedi sekiz haftalık periyotta bir çıkış yakaladı.
Evet.
O da muhtemelen e, Şampiyonlar Ligi'ni e, birazcık da gazladılar. Şimdi bölüm sonu canavarıyla karşılaştılar. <laughs> Bakalım ne olacak.
Evet bölüm sonu canavarı var bildiğin yani.
Bakalım Haaland İstanbul'da kupayı alacak mı? Bizim için de tabii ayrı bir özel.
Evet. Haaland'ın İstanbul'da golü vardı bu arada.
Bu arada hatırlarsan geçen programda sen demiştin yani Real Madrid'i rüyamda gördüm, tur atlıyorum
Evet,
Evet,
falan diye.
evet.
evet.
Sonra ben üzerine ne dedim? O zaman City handikap yapar dedim.
Aynen.
dört
Hayır, bir dakika, bir
Evet.
<laughs>
dakika. Zaten ben Instagram'ı takip edenler varsa bilirler. Zaten ben Instagram'da şöyle paylaştım.
Tersi oluyordu evet. Evet.
Rüyaların tersi çıkıyormuş diye yorumlarlar ya, hani ağlarsan gülersin diye.
Aynen. Tamam o yüzden işte senin rüyanın tersi çıkacağı için City handikap.
Ha, ha evet, evet, evet. Şöyle bir şey oldu. Bir arkadaşım gerçekten izlerse eğer, neyse. Bir arkadaşım ne yapmış biliyor musunuz? Benim o Instagram'daki videom üzerinden hani Real Madrid'in kazandığını rüyamda gördüm deyince gerçekten Real Madrid'e oynamış. Sonra bana da işte şey yazdı. Hani Kevser ben oynadım falan diye. Ya dedim saçmalama, hani o kadar da değil, oynanır mı demiştim. Hani rüya alt tarafı. Meğer bu videonun devamını izlememiş. Real Madrid'e oynamış.
Sadece orası görmüş.
Evet, rüyamda gördüm diye Real Madrid'e oynuyor. Ben aslında diyorum ki tam tersi çıkacak.
Eyvah.
Bak City alacak diyorum.
<laughs>
Kaybetmiş.
Yazık olmuş.
dört bin T L kaybetmiş. <laughs>
İyi senden istemedi. <laughs>
Beni ilgilendirmez.
dört, dört bin abi bana verseydi bir hafta sonra on bin yapmıştım. <laughs>
Benim, bak benim sözümü sonuna kadar dinleyecekti yani, benim suçum değil.
Direkt cash. Evet.
Dinleseydi kazanacaktı. Kaç orandan oynadığını da bilmiyorum. Ne kadar kazanacaktı acaba?
Vardır oranın. Öyle değişiyor tabii nereden oynadığına göre.
Yani nereden oynadığına göre değişir.
Messi de milyoner falan aradaki farklar oluyor yani.
Yani iki yolu var evet. Oluyor tabii hepsinin.
Çok küçük, çok küçük. Yani çok küçük farklar. Hani diğerlerini saymıyoruz biliyorsun. Şimdi diğer konumuza geçelim.
Tamam.
Ronaldo'ya geçelim. Al Nassr forması giyiyor biliyorsunuz Ronaldo. Ee, geçen maçta bir gol atıyor ve gol attıktan sonra da secdeye yatıyor. Secdeye varmak aslında daha doğru olur herhalde. Secdeye varıyor. Ne diyorsunuz?
Evet.
Yani sizce Ronaldo Müslüman mı oldu? Müslüman ülkede diye hani biraz taraftarı mı oynamak istedi? Arkadaşları mutlu olsun mu istedi?
Ya Müslüman olsaydı bunu duyururdu herhalde diye düşünüyorum koca Ronaldo.
Niye belki yavaş yavaş oluyor?
Yavaş yavaş Müslüman olmak ne? Öyle bir, öyle bir şey var yani. <laughs> Biraz biraz sabah biraz yine öğlen biraz akşam biraz.
yirmi
Hayır şöyle yani
Yani bu da, bu da olursa
yirmi beş
hayır hayır.
tamamen olacaksın yani.
Şimdi Müslüman bir ülkede yaşıyor ya, yavaş yavaş belki gönlü kayıyor Müslümanlığa doğru. Diyor ki ya ne kadar güzel bir kültür, ne kadar güzel vesaire.
Yani Müslümanlar
Yavaş yavaş böyle bir hani secdeye varıyor, bir şeyler yapıyor, maçta öyle öyle başlıyor. Sonra belki tam olarak Müslüman olacak.
yani Müslüman ülkelere yaptığı yardımlardan dolayı yani Müslümanlara bir sempati beslediği aşikar zaten Ronaldo'nun ama hani dediğim gibi hani yavaş yavaş mı geçiyor yoksa <laughs> bir anda mı geçecek onu bilmiyorum ama yani secde muhabbeti birazcık şey olabilir.
Hı hı.
Hani e, oynadığı yani hem Arabistan Ligi hem de oynadığı takım arkadaşlarının çoğunluğu Müslüman olduğunu varsayarsak hani artık onlara bir jest mi yapmak istedi ya da hani ben de sizdenim imajımı vermek istedi.
Hı hı.
E, tartışılır tabii ki. E, ama hani o lokasyona göre güzel bir hareket diye yorumluyorum ben.
Evet, ben de öyle yorumluyorum. Yani çünkü takım arkadaşlarıyla bir bağ oluşturmuş ki e, bu sevinçten sonra bütün takım arkadaşları e, alkışlıyor Ronaldo'yu orada.
Evet.
Yani kendi aralarında gülüyorlar. Büyük ihtimalle önceden konuşulmuş bu. Ronaldo'nun e, gol attıktan sonra hadi onu yap bunu yap tarzı.
Hmm, olabilir belki.
Ben öyle düşünüyorum en azından. E, bir de bir baktığın zaman bunu e, bana böyle Ronaldo oraya gitmeden önce söylesen, Ronaldo golden sonra secde yapacak desen ben hadi lan oradan derdim yani. Yani inanmazdım bu duruma.
Niye canım yani şu Müslüman ülkeye gideceğine inanıyorsun da <laughs> böyle, öyle bir şey vardı ya.
Ha Müslüman gitmediğini düşün.
Böyle bir hikaye vardı ya hani ona inanıyorsun da buna mı inanmıyorsun falan diye.
Kazanın doğurduğuna inanıyorsun, öldüğüne niye
Ya ben
Ha evet evet evet.
inanmıyorsun?
Ha Nasrettin Hoca'nın o.
yani para insan neler yaptırıyormuş bir bakıma aslında. Öyle geldi bana. Yani o secde de ettirir, Müslümanı arşa çıkarttırır.
Secde de ettirir. <laughs>
Yani biraz oraya çıkıyor benim açımdan konuya baktığımda yani.
<laughs> Secde ederse prim veriyorlarmış falan.
Ya <laughs> aynen. Ronaldo artık her her şeyden sonra aşağı yukarı aşağı. Yani ama güzel bir bağ kurmuş. Takım arkadaşlarını mutlu etmiş. Yani eee, orada bir takım uyumunu sağlamış. Oranın da lideri sonuçta baktığın zaman Ronaldo. Gündeme de geldi bu şekilde yapmasıyla. Yani pozisyon temiz, oyuna devam.
Ayrılık haberleri de çıktı ama ben okudum bayağı. Hani e, şey Arabistan Ligi'nden ayrılmak isteniyor, istiyor falan filan deniyor Ronaldo için. Yapar mı bir İspanya'da?
Bence artık daha yapmaz ya. Bana gelmiyor artık Ronaldo daha bir İspanya yapacağı.
Ya devam edecek Arabistan'da ya bırakacak o zaman yani başka alternatif
Aynen yani. Yani baksana adam mutluymuş yani
Bir jübile
kalmıyor.
orada.
olmaz mı? Bir jübilesi olmaz mı İspanya'da?
Ha? Ya bu tarz adamların jübilesi yani çok yok.
İspanya'da ben aslında Real Madrid'de idari kadroda görmek isterim Ronaldo'yu. Yani futbolcudan ziyade hani şey gibi Juventus Pavel Nedved tarzında e, bir hani bir sportif direktör tarzında, hani bilmiyorum tabii hani onun düşüncesini ama e, yakışır yani, güzel olur, hoş olur.
Hmm, geleceğini mesela. Hmm, hı hı. Evet. Hı hı. Ne giyse yakışıyor gibi adama. Değil mi?
Aynen öyle. <laughs> Çuval giyse yakışıyor.
Aynen şu an giyse yakışır Ronaldo.
Ya şey aklıma geldi, alakasız ama futbolcuların giyimiyle alakalı. Pepe'nin bir fotoğrafı vardı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Yine e, o zaman kim neydi ya? Yine Beşiktaş'ta bir futbolcuyla. Ha, Quaresma ile bir fotoğrafı
Quaresma.
Hmm.
vardı. Allah'ım o ne fiyasko yani, bu
Abi çok var ya o tarz
Onların şey eski zamanları düşün.
kadar paran olup.
O hani Portekizce e, topçuları vardı işte Pepe, Ronaldo, Quaresma. Üçünün böyle hani, e, hani yok yok ya çingene çingene şeyi gibi aynı.
antrenman şeyinden diyorsun. Ha hepsi göz... <laughs> Ama hepsi Portekiz'den çıkıyor. Hatırlarsanız Meireles de vardı Fenerbahçe'de. O da çok değişik bir kıyafetle gelmişti. Çok inanılmaz bir kıyafetti. Hatırlayamıyorum ama bulurum onu ben de.
İşte kaynak kaynak gözlükleri, tokalı kemerler bilmem neler.
Kaynak gözlük, tok... Ya o biraz daha böyle o zaman modası tokalı kemer taktık yani biz de takıyorduk böyle. <laughs> Tokalı kemer yani. <laughs>
Tokalı kemer ne ya?
Ya böyle marka gösteren
Ya şurada şöyle kocaman marka
Ha
tokalı kemer
gösteren kemerler oluyordu ya.
ha tamam tamam.
oluyor yani böyle işte. Yani Louis Vuitton, Gucci, Gucci böyle hani var şeyler.
Tamam tamam anladım anladım.
Onlardan böyle. Onların bunun hepsinde o Portekiz'de oyuncularda var o. Portekiz oyuncular hani Apache tarzı giyindikleri için çok kötü giyiniyorlar.
Evet. Çok kötü, <laughs> çok kötüydü yani. O fotoğrafı görünce zaten izleyiciler de anlayacaklar. O kadar kötüydü ki gözleri kanamak tabirine orada çok, aynen öyle, aynen öyleydi.
Evet. Rüküş. Haftanın rüküşü. <laughs>
Peki son olarak Icardi'ye geçelim. Icardi e, bir video paylaştı. Biliyorsunuz e, Simge Sağ'ın Aşkın Olayım e, parçası artık Icardi ile bütünleşti. Yani ben gerçekten o şarkıyı duyduğumda, söylenmedi hiç duyduğumda tek aklıma gelen şey gerçekten Icardi oldu, oluyor.
Simge'nin de öyleymiş zaten. Kendisi açıklama yaptı yani ben de duy ben de duydu
Aa, onu bilmiyorum, öyle dediğini bilmiyorum.
Ne oluyor ya da yapıyor yani.
ben de duyduğum zaman sürekli e, Icardi geliyor aklıma.
<laughs> Değil mi? Başka hiçbir şey, yani normalde şarkı olarak artık şeyden çıktı mesela.
<laughs> Onun şarkısı zaten diyor artık.
Şarkı olarak açıp dinlemekten çıktı. Sanki böyle marş, hani Galatasaray marşı hadi dinleyelim.
Çıktı. Oradan çıktı. Evet. Aynen.
Şey gibi hani Gomis'in
Olsan olsan
Onu dinleyelim gibi.
Olsan Olsan Bari bir tık
bari tokatladı.
Evet.
geçti aslında
Aynen.
Evet
yani.
Tokatladı, tokatladı.
geçti. Bence geçti.
Çünkü Simge de diyor ki ya etiketlendiğim şeylere bakıyorum diyor.
Tokatladı ne ya?
Şarkı benim, resim Icardi.
Ben yokum diyor. Ben yokum diyor.
<laughs>
Icardi var sürekli diyor. Hani şarkı kadının ama kendisi yok diyor.
Evet.
Beni koymuyorlar ki diyor.
Şampiyonluk kutlamasına mecbur gelecek yani.
Mecbur gelecek yani.
Hani
Şampiyon olursa Galatasaray.
Evet. Ha?
Beşiktaşlı kendisi ama mecbur
Evet.
Evet.
gelecek yani valla.
E tabii kesin gelir yani.
Konserde yapmıyor. E, Kartal şeyi yapıyor. Yani biri diyor hani Icardi'nin hareketi yap diyor. Yapmıyor ben diyor böyleyim falan diyor da konsere he,
Yaparlar abi, <laughs>
E konser
yaparlar.
yaparlar.
ayrı bir şey bak.
Ronaldo secde yatmış. Sen hani şunu mu yapmayacaksın yani?
Yani <laughs>
<laughs> Hadi oradan Simge.
Konser ayrı bir şey. Zaten şey e, hani o profesyonel hayatı yani.
Tabii.
Parasını verirler.
Hı hı. Aynen.
O da gelir kutlamaya yani.
Hı hı.
Neyse e, Icardi bu şarkıyı kendi söylemiş. Bir videosu var. İzleyicilerimiz de mutlaka futbolu takip edenler görmüştür. Çünkü bayağı gündem oldu.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince.
Güzel de söylemiş yani. Benden iyi sesi. <laughs>
Çok ince bir sesi var ya Icardi'nin, fark ettiniz mi?
Evet.
Bilmiyorum, o Arjantin kısmından mı göre böyle ince ince. Hani çok ince geldi bana sesi şeyin, Icardi'nin.
Yazmış da zaten hani Simge'ye senin kadar iyi değilim ama
Senin kadar iyi söyle.
Ha, ama ben oradan sonra hep Simge'nin storylerine baktım, bir cevap gelecek mi diye, gelmedi Simge'den kimseye böyle. Hani ben üzüldüm öyle Icardi'nin.
Simge'ye çağrı yap buradan kameradan.
Ha? Evet, Simge'nin hani Icardi'ye cevap vermesini istiyorum. Bilmiyorum, belki arada kendi aralarında D M'den bir teşekkür etmiş olabilir ama.
Hayır hayır. Simge, hayır Simge'ye çağrı yapacaksın.
Ha.
Simge bir çağrı yap kameraya bakarak.
<laughs> yakın çekim Simgeciğim.
Evet.
Ben şöyle diyeyim, e, Simge'yi çok severim. E, çok da beğeniyorum kendisini. Çok da güzel. E, senden ricam var Simge. Lütfen Icardi'ye cevap ver. Şampiyonluk kutlamasında da e, o şarkıyı Aşkın Olayım'ı ikinizden, ikinizden birlikte dinlemek istiyoruz. Yani
Şu şekil.
Düet yapsınlar ha.
bu iki düet, evet. <laughs> Icardi biraz çalışsın <laughs> şarkıyı. Bazı yerleri çünkü dili dönmüyor, söyleyemiyor sanırım. Simge buradan çağrım olsun. O gün e, o Icardi'nin videosu şarkıyı paylaştığı zaman biraz e, akşamdı. Büyük ihtimalle ondan sonra bir e, gece kulübüne gitmişler. Torreira ile birlikte, birlikte.
Torreira, Muslera falan vardı aynen.
Hmm, evet bir video paylaşmışlar.
Video da paylaşmışlar. Keyfi yerindeymiş Icardi'nin o gece büyük ihtimal. E, şarkıyı söylemesi zaten inanılmaz bir olay. Icardi'nin bu şarkıyı söylemesi, dillendirmesi, e, kendi sesiyle söylemesi. Hiç beklemiyordum ben böyle bir şey. Yani bir anda Icardi storyleri takip ediyorum. Bir girdim, Icardi şarkı söylüyor. Hani öyle gitmiş, o ifadeyi yapmış, yatağa yatmış galiba. Yatakta mı ne? Ortası koltukta mı oturuyor bir yerde?
Yatak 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 başlığıydı bence o.
<laughs> Yatak değil mi? Yatak başlığı var sanki.
Evet.
Hani yatak başlığında şarkıyı söylüyor. Yani Icardi baktığı zaman bir dünya marka, dünya markası bir topçu. Ee, yaklaşık hani yarısından fazlası da bu adamın yabancı bir kitlesi vardır.
Evet.
Simge'ye de bu çok olay yaradı. Zaten Spotify'da da şarkı patladı gitti artık yani. Ee,
Genelde son dönemlerde farkındaysan bu tarz hani şarkı güzel okey ama şarkıyı patlatan hep bir futbol camiasının içinden e, bir şeyler oluyor. Yani ne bileyim.
Hmm, o sen olsan bari.
Ha yani o sen olsan bana
ya iş
E şey de Trabzonspor'un şampiyonluk kutlamasındaki de mesela Demet Akalın'ın şarkısı.
şarkısı da güzel şarkı ama Gomis Demet Akalın'ın şarkısı mesela milyar dinlendi
ya bunların
Evet.
baktığın zaman.
hepsi, hepsinin arkasında bir başarı vardı. Bu başarıyla geliyor bu tarz şeyler. Çünkü orada baktığın zaman Gomis orada çok iyiydi. Çok fazla gol attı. Oğuzhan Oğuzhan Bari'yle çıktı. Kendi oynadı. Icardi başarı, Trabzon'un şampiyonluğu. Bunların hepsi başarının ardında bu tarz şarkılar çıkıyor. Hatta sosyal medyada artık bu siyasi editlere falan da karışmaya başladı bu ee, aşkın olayımlar.
Aynen.
Ben istiyorum böyle editleri yapan kişi, ben birkaç video gönderiyorum onu bana da yapsın böyle aşkın olayım videosu. Ben de yani böyle benim bir videom olsun istiyorum. Yani orada ben böyle konuşuyorum ediyorum böyle. Buradan kessin beni böyle arkada aşkın olayım olsun biraz yakınlaşsın böyle hani siyah beyaz yapsın falan böyle.
E yaparız burada onları.
Ha? Tamam ben Gülsüm'den rica edeceğim ben bunu.
Bizim ekip bizim ekibimiz de iyi abi.
Bana bir hani Gülsüm'den rica edeceğim bir aşkın olayım şeyi istiyorum ben kendime.
Ekip iyi.
Hani böyle arada gülüşlerim olsun şeylerim. Ben birkaç özel video da atarım böyle. Dans videolarım falan da var benim böyle gece kulüplerinde.
Abi benim, benim neyim eksik ya?
<laughs> Icardi gibi oturmuşum.
Ben de Demet Akalın'ın şarkısını istiyorum o zaman işte Trabzonspor'un şampiyon <laughs> şarkısı.
Tamam, biz bunlardan istiyoruz. <laughs>
Gülsüm ben sadece bizim programımızı montajlamanı istiyorum.
Gülsüm buradan açık çağrımızdır sana.
Başka hiçbir şey istemiyorum. <laughs> <laughs> Peki, teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İzleyen herkese de teşekkürler. Bu konuları, yani biraz daha böyle eğlenceli konular konuştuk zaten. Eğer yorumlamak isterseniz yorumlara bırakın mutlaka. Haftaya bir bakayım, dikkatimi çeken bir şey olursa okurum. Görüşürüz.